Merhaba sevgili dostlar, Bir Futbol İncisi kanalından herkese sevgiler. Umarız görüşmeyeli hepiniz iyisinizdir. Videomuza geçiş yapmadan önce kanalımıza abone olmayan kişilere ufak bir uyarımız bulunuyor. Abone olmadan bizleri izleyen 10 kişiden 9'una izledikleri için teşekkür ediyoruz, ancak bizlere destek vermeleri için aşağıdaki abone ol tuşuna bir kere basmanız gerekiyor. Destek veren vermeyen herkese teşekkür ederiz. Bu videomuzda sizlerle birlikte ikinci ön eleme turunun tamamlanmasının ardından Azerbaycan ülke puanını analiz edeceğiz. İkinci ön eleme birinci maçları ardından genel puan durumu görselde gördüğünüz gibiydi. 23. basamakta Polonya 19.875, 24. basamakta bulunan Güney Kıbrıs 19.350, 25. basamaktaki Romanya 19.250, 26. basamaktaki Macaristan 18.250 puanda yer alıyordu. Bizim yaklaşma ihtimalimizin bulunduğu 27. basamaktaki Bulgaristan 16.625 puandayken 28. sıradaki Slovakya ise 16.125, yani bizden 1000 puan yukarıda yer alıyordu. 29. sırada yer alan Azerbaycan ise 15.125 ülke puanında. 30. basamakta ve hemen arkamızda yer alan Moldova ise 12.125 puanda yer alıyordu. Moldova'ya artık geçirme ihtimalimiz oldukça zor. Şimdi ilk ülkemizle videomuza başlayalım. 23. basamakta yer alan Polonya'nın ilk temsilcisi Şampiyonlar Ligi'ndeki Rakow'du. Azerbaycan temsilcisi Karabağ deplasmanda 1-1'lik skorla dönmeyi başardı ve toplam skor 4-3 ile turu geçen taraf oldu. Polonya temsilcisi 125 ülke puanı kazandı. İkinci temsilcileri Legia Varşova Konferans Ligi'nde Kazakistan temsilcisi Ordabasi ile karşılaştı. 3-2'lik skorla Legia Varşova galip geldi ve toplam skorda 5-4'te üst tura yükselen taraf oldular. Litvanya temsilcisi Zalgiris deplasmanında sahaya çıkan Lech Poznan ise deplasmanda 2-1'lik skorla galip gelerek 250 ülke puanını kazanırken toplam skor 5-2 ile de tur atlayan taraf oldu. Son temsilcileri Pogon'sa Kuzey İrlanda temsilcisi Linfield'ı 3-2'lik skorla geçti. Toplam skor ise 8-4 olarak göze çarpıyor ve 250 ülke puanını da hanesine yazdırmış oldu. Polonya'nın 875 ülke puanı kazandı Polonya ve 4 temsilcisinin 4'ü de yoluna devam ediyor. 24. basamaktaki Güney Kıbrıs'a geçiş yapıyoruz şimdi. Güney Kıbrıs'ın ilk temsilcisi Şampiyonlar Ligi'ndeki Aris Limassol, Bate Borisov'u 5-3 deplasmanda yenmeyi başardı ve toplam skorda 11-5 gibi ezici bir üstünlükle üst tura yükselmiş oldu. 250 ülke puanını kazandılar.
Konferans Ligi'ndeki ilk temsilcileri AEK ise Torpedo ile 1-1 berabere kaldı ancak toplam skorda 4-3 ile galip gelerek üst tura yükselmiş oldu. Bate Borisov ve Torpedo Belarus temsilcisi, bunu hatırlatalım. AEK'da 125 ülke puanı kazandırdı ülkesine. Sırbistan temsilcisi Vojvodina deplasmanında sahaya çıkan Apoel ise 2-1'lik skorla galip geldi. 250 ülke puanı kazandı. 4-2'lik skorla da üst tura yükselmiş oldu. Azerbaycan temsilcisi Kabala'nın rakibi olan Omonia ise kendi evinde de 4-1'lik skorla galip gelerek toplam skor 7-3 ile tur atlayan taraf oldu. 250 ülke puanı da oradan geldi. 875 toplam ülke puanı ile bu haftayı tamamlamış oldu. Güney Kıbrıs'ta 4 temsilcisinin 4'ü de yoluna devam ediyor. 25. basamaktaki Romanya'ya geçiş yaptığımızda 4 temsilcisinin 3'ünün artık yola devam ettiğini görmekteyiz. O temsilcilerinden dışarıda kalan ekip ise Adana Demirspor'un rakibi Cluj'du. Adana Demirspor kendi sahasında Cluj'u 10 kişi kalmasına karşın 2-1'lik skorla saf dışı bırakarak toplam skorda 3-2 ile turu geçen taraf oldu ve Cluj herhangi bir ülke puanı kazanamadı. Romanya'nın bir diğer temsilcisi Sepsi ise CSKA Sofia ile karşılaştı. Kendi sahasında 4-0'lık galibiyetle tur atlayan taraf oldu. 250 ülke puanını da hanesine yazdırdı. Bir diğer temsilcileri Steaua Bükreş ise CSKA 1948'i evinde konuk etti ve 3-2'lik skorla galip geldi. Bu skorun ardından 250 ülke puanını hanelerine yazdırdılar. Toplam skor 4-2 ile de turu geçen taraf Steaua Bükreş oldu. Az önce bahsetmiştik, Adana Demirspor bir üst tura yükseldi. Cluj'u eleyerek son temsilcileri Farul Constanta ise Ermenistan temsilcisi Urartu'yu deplasmanda 3-2'lik skorla geçerek 250 ülke puanı kazandırdı ve bir üst tura yükseldi. 750 ülke puanı kazanmış oldu Romanya. Bu hafta artık 3 temsilciliğiyle yoluna devam ediyor. 26. basamaktaki Macaristan'la devam ediyoruz. Macaristan'ın ilk temsilcisi Şampiyonlar Ligi'nden elenen Ferencvaros'tu. Ferencvaros 2-0'lık skorla Kuzey İrlanda temsilcisi Shamrock Rovers'ı deplasmanda yenmeyi başardı. 250 ülke puanını hanesine yazdırırken 6-0'lık toplam skorla da üst tura yükselen ekip oldu. Macaristan'ın ikinci temsilcisi Debrecen ise Alaşkert'i kendi sahasında konuk etti. Ermenistan temsilcisi Alaşkert maçı 2-1 kazanmasına karşın penaltılar sonucu 3-1 mağlup oldu ve Macaristan temsilcisi Debrecen üst tura yükseldi ancak herhangi bir ülke puanı kazanamadı. Macaristan'ın 3. temsilcisi olan Zalaegerszeg ise kendi sahasında Hırvatistan temsilcisi Osijek'i konuk ederken 2-1 sahadan mağlup ayrıldı. Toplam skor 3-1 ile de Hırvatistan temsilcisi tur atladı. Bu sebeple herhangi bir ülke puanı kazanmadı Macaristan.
Son temsilcileri ise Keşkemeti'ydi. Riga deplasmanında sahaya çıktı Keşkemeti. Letonya'dan 3-1'lik mağlubiyetle dönmüş oldular. Uzatmalar sonucunda da 4-3'lük skorla Riga üst tura atlayan taraf oldu ve herhangi bir ülke puanı kazanamadı. Keşkemeti de bu haftayı 250 puanla kapatıyor Macaristan ve 4 takımdan 2 tanesiyle de yollarına devam ediyorlar. Geçelim 27. basamaktaki Bulgaristan'a. Bulgaristan'ın ilk temsilcisi Şampiyonlar Ligi'nde yer alan Ludogorets'ti. Slovenya temsilcisi Olimpia Ljubljana'ya 2-1'lik skorla mağlup olarak yolunu artık Avrupa'da devam edecek Ludogorets herhangi bir ülke puanı kazanamadılar. Bildiğiniz üzere Olimpia Ljubljana'da Galatasaray'ın Şampiyonlar Ligi 3. ön eleme turundaki rakibi olmuştu. Bulgaristan'ın ikinci temsilcisi Konferans Ligi'nde yer alan Levski Sofya'ydı. Şukupi'yi kendi sahasında 1-0'lık skorla geçti. Toplam skorda 3-0'la da tur atlayan taraf oldu Bulgaristan temsilcisi. 250 ülke puanını da ülke hanesine yazdırmış oldu. Konferans Ligi'ndeki son iki temsilcileri ise Romanya temsilcileriyle karşılaşmıştı. Az önce incelemiştik. Romanya temsilcisi Sepsi deplasmanında sahaya çıkan CSKA Sofya 4-0'lık skorla sahadan mağlup ayrıldı ve Avrupa'ya veda etmiş oldu. Steaua Bükreş deplasmanında sahaya çıkan CSKA 1948 ise 3-2'lik skorla mağlup olarak Avrupa defterini onlar da erken kapattı. Toplamda 250 ülke puanı kazandı bu hafta Bulgaristan. 4 takımın ikisiyle de yollarına devam ediyorlar. 28. basamaktaki Slovakya'ya geçiş yapıyoruz şimdi. Slovakya'nın ilk temsilcisi Şampiyonlar Ligi'nde yer alan Slovan Bratislava'ydı. Kendi sahasında Mostar FC'yi konuk etti. Slovan Bratislava sahadan 2-2'lik beraberlikle ayrılırken toplam skor 3-2 ile tur atlayan taraf oldular ve 125 ülke puanını hanelerine yazdırdılar. UEFA Konferans Ligi'ndeki iki temsilcisinden ilki olan Spartak Trnava ise Letonya temsilcisi Auda'yı 4-1'lik skorla geçmeyi başarırken toplam skorda 5-2 ile turu atladı ve 250 ülke puanını kazandırmış oldu ülkesine. Zilina ise güçlü Belçika temsilcisi Gent'le karşılaştı. 5-2'lik skorla sahadan mağlup ayrıldı. Toplam skorda 13 ile Gent turu geçen taraf oldu ve Zilina Avrupa defterini kapattı. Toplamda 375 ülke puanı kazandı bu hafta Slovakya. 4 takımın ikisiyle yollarına devam ediyorlar. 29. sıradaki Azerbaycan'a geçiş yapıyoruz artık. Azerbaycan'ın ilk temsilcisi Şampiyonlar Ligi'nde yer alan Karabağ'ydı. İlk temsilcimiz olan Karabağ, Polonya temsilcisi Rakow'la mücadele etmiş ve karşılaşma 1-1 sonuçlanmıştı. Aslında Karabağ oyunda çoğu noktada baskın futbol ortaya koydu. Ancak kontrataklara engel olamadı. Tabii ki arka planda boşluk bıraktığını görmüştük. Karabağ'ın aslında turu geçmesini bekliyorduk. İlk karşılaşmada çok daha fazla pozisyona girmeyi başarmıştı. Ancak ikinci karşılaşmada hem pozisyona girme noktasında hem de pozisyonu sonuçlandırma noktasında eksiklikleri olduğunu gördük. Karabağ'ın 1-1'lik skorla Şampiyonlar Ligi'ne veda ettik. Artık yolumuza UEFA Avrupa Ligi'nde devam edeceğiz. Bu skorla 125 ülke puanı kazandırmış oldu Karabağ.
Letonya temsilcisi Rigas'ı kendi sahasında konuk eden Sabah ise 2-1'lik skorla galip gelmeyi başardı. Aslında oyunu domine ettiğini söyleyebiliriz Sabah'ın. Biraz ortada geçen bir futbol vardı. Ancak sonrasında Rigas'ın görmüş olduğu kırmızı kartla birlikte oyun tamamen Sabah'ın kontrolüne geçmişti. 90 artıda buldukları gollerle 2-1'lik galibiyetle üst tura yükselmeyi başardı. Sabah Konferans Ligi'nde ve 250 ülke puanını hanelerine yazdırmış oldu Azerbaycan'ın. Bir diğer temsilcileri Neftçi Bakü ise oyunu tamamen domine ettiğini söyleyebiliriz. Bosna Hersek temsilcisi Zelzeni karşısında tamamen oyunun kontrolü Neftçi'nin elindeydi. İstedikleri oyunu ve skoru yakalamayı başardı Neftçi. 2-0'lık galibiyetle tur atlayan taraf oldu ve 250 ülke puanı kazandırdı Azerbaycan'a. Son temsilcimiz Qabala ise Omonia deplasmanında maalesef 4-1'lik skorla mağlup oldu. Toplamda da 7-3'lük skorla Avrupa'ya veda etmiş oldu Qabala. Tabi Kabala'nın en büyük sıkıntısı düşük bütçe sebebiyle çoğu oyuncunun kadrodan ayrılmış olması. Yenilenen kadronun da uyum sorununun olduğu aşikar. Bu uyum sorununu maalesef Qabala erken turlarda aşması çok da mümkün görünmüyordu. Nitekim Omonia'ya karşı da bu durumun ortaya çıktığını rahatlıkla söyleyebiliriz. Omonia Kabala'yı pek de zorlanmadan turnuvanın dışına itmiş oldu maalesef. Artık Azerbaycan 4 takımın 3'üyle turnuvalarda yoluna devam edecek ve bu hafta artı 625 ülke puanıyla haftayı kapatmış olduk. Hemen arkamızda yer alan Moldova'ya geçiş yapalım şimdi. Maccabi Haifa deplasmanında sahaya çıkan Şerif Tiraspol karşılaşmada 2-1 mağlup olmuştu. 2-1'in ardından uzatmalara gitti maç. 4-1'lik skorla Maccabi Haifa karşılaşmayı kazanmış oldu. Uzatma dakikalarında Şerif Tiraspol artık yoluna UEFA Avrupa Ligi'nde devam edecek. Herhangi bir ülke puanı kazanamadılar. Konferans Ligi'ndeki temsilcilerinden ilki olan Zimbru ise Türkiye temsilcisi, bizlerin temsilcisi Fenerbahçe tarafından bozguna uğratıldı diyebiliriz. 4-0'lık skorla sahadan mağlup ayrıldı Zimbru. Toplamda ise 9-0'lık skorla Avrupa defterini kapatmış oldu rakibinin Fenerbahçe. Son temsilcileri olan Petrocub ise Maccabi Tel Aviv ile karşılaştı. İsrail temsilcisi 2-0'lık skorla Moldova temsilcisini saf dışı bıraktı. Toplam skorda 5-0'la galip gelen taraf Maccabi Tel Aviv oldu. Moldova herhangi bir ülke puanı kazanamazken artık 4 takımından yalnızca Şerif Tiraspol ile yollarına devam ediyorlar. Geçtiğimiz hafta yaptığımız gibi bu haftada genel puan durumuna tekrar bir göz gezdirelim. Polonya artık 23. basamakta değil 21. basamakta yer alacak muhtemelen. Önümüzdeki hafta yapacağımız inceleme videolarında artık listemize dahil olmayacak 20.750 puanla. 24. basamaktan 23. basamağa yükseldi. Güney Kıbrıs 20.225 ülke puanları yer alıyor. 25. basamaktan da 24. sıraya yükselmiş oldu Romanya 20.000 ülke puanıyla. 22. basamağa ise İsveç yerleşti. Onu hatırlatalım. Ayrıca Rusya'nın biliyorsunuz ki herhangi bir turnuvada temsilcisi bulunmuyor. Rusya da yavaş yavaş ülke puanı kaybettiği için, rakipleri de kazandığı için 25. basamağa kadar gerilemiş oldu. Ancak Rusya'yı hiçbir zaman listemize dahil etmeyeceğiz, onu belirtelim sizlere. 26. basamaktaki Macaristan 18.500 ülke puanında bu haftayı tamamlarken 27. basamaktaki Bulgaristan ise 16.875 ülke puanında yer alıyor. 28. basamaktaki Slovakya 16.500, 29. basamaktaki Azerbaycan ise 15.750 ülke puanında, 30. sırada yer alan Moldova ise 12.125 ülke puanında bulunuyor. Ve son olarak Kazakistan'ın da genel ülke puan durumuna bir göz gezdirmek istiyoruz sizlerle. Astana biliyorsunuz ki Dinamo Zagreb'le eşleşmişti. 2-0'lık skorla sahadan mağlup ayrıldı. Herhangi bir ülke puanı kazandıramadı ve yoluna UEFA Avrupa Ligi'nde devam edecek. Polonya temsilcisi Legia Varşova karşısında sahaya çıkan Ordabasy ise 3-2'lik skorla sahadan mağlup ayrıldı. 5-4'lük skorla da tur atlayan taraf Legia Varşova oldu. Konferans Ligi'ndeki temsilcilerimizden ikincisi olan Tobol ise İsviçre temsilcisi Basel'i ilk maçta zaten ezip geçmişti. İkinci karşılaşmada 2-1 mağlup olsa da toplam skor 4-3 ile tur atlayan taraf oldu. Son temsilcimiz Aktobe ise Gürcistan temsilcisi Torpedo'ya 2-1 mağlup olmasına karşın toplam skorda 5-3 ile tur atlayan taraf oldu. Herhangi bir ülke puanı kazanamadı Kazakistan bu hafta. 37. basamakta bulunan Liechtenstein 10.000 ülke puanındayken 38. basamaktaki Kazakistan 9750 puanda, 39. basamakta ve hemen arkamızdaysa Faroe Adaları bulunuyor 9250 ülke puanında. Kazakistan'da inşallah başarılı sonuçlara imza atarak ülke puanını yukarı çekecektir. Liechtenstein gibi, Faroe Adaları gibi ülkelerle yarışıyor olmak oldukça üzücü açıkçası. Bu noktadan itibaren videomuzu tamamlamış bulunuyoruz. Videodan memnun kaldıysanız beğenmeyi, abone değilseniz abone ol tuşuna basmayı lütfen unutmayın. Yeni videolarda görüşünceye dek efendim. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.